Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Neden buradayız? Ne yapıyoruz biz? Abi gittik tam 200 tane ruler box aldık. 200 tane. Yani bu şu demek, tam olarak 18 GB burası. Ya TL olarak 5-6K civarında. GB olarak 18 GB'ye tekabül ediyor. Şimdi buradan beklentimiz nedir? Black Tortoise kalkan, White Tiger, Phoenix Bow, Blue Dragon. Ya bunlar en çok para edenler. Umudumuz bunlardan atması dostlar. 0-3'teyiz, çıkmayacağız. Şimdi sizinle beraber Bismillah deyip başlayalım, kıralım. Şöyle open diyoruz, yes diyoruz. Bakalım. Aynen ilkini kırdık, shell geldi. Şimdi ben komple çantayı böyle doldurayım diyorum. Ne diyorsunuz? Guard geldi önümüze. Guard gelmesin. Abi devam. İlk 100 taneyi böyle kıracağım ya. Ne olacak ki? Bir şey gelse görürüz herhalde. Bir de sürpriz olsun istiyorum. Open, yes. Ya 200 kez aynı şeyi yapacağız. Artık ne olacak bilmiyorum. Bakalım, önce bir çantayı dolduralım. Ne kadar saçma şey verecek bilmiyorum. Biraz izledim. Hani kıranlar nasıl kırmış? Ne veriyor? Bir şey veriyor mu? Baktım ya çok fazla kıran var. Hani 40 GB'lik falan kıran olmuş. Çok da güzel itemler almışlar. Dedim biz niye yapmayalım? Gelin deneyelim. Bir bakalım mı? Abi çöp doldurmuş ya. Yemin ediyorum çöp doldurmuş. Yok böyle bir şey. Verir inşallah bir şey. Bakalım. Deneyelim abi. Çanta bir dolsun. Çantada 27 tane mi yer oluyor? Aynen. İlk 27'de muhtemelen bir şey alamayacağız gibi. Ben böyle seri seri kırıyorum. Bakıyoruz abi. İlk 27 çöp. Hemen şu kırılacakları ayırıyorum. Şunlarda da artı basar mıyız? Emin değilim. Hiç yerimizden kımıldamıyoruz. Şunları atıyoruz ve devam ediyoruz abi. Yok. Yine yok. Bunun atma olasılığı çok mu düşük acaba? Ve gelirse çocuk çıkacak mı? Onu da bilmiyorum. Çocuğu kapattık herhalde. Abi 200 tane. Dile kolay. 18 GB. Yani 18 GB'lik upgrade yapsak belki batmazdık. <laughs> Ama bundan bir şey atmazsa muhtemelen batarız. Ya inşallah şöyle saçma staff'tan falan atmaz. Onlar para etmiyor biliyorsunuz. Bir tane kalkan atsa abi olay biter. Bir tane White Tiger atsa, Phoenix Bow atsa, Blue Dragon atsa. Hakikaten olay biter yani. Ona upgrade yaparız artık. Bakalım inşallah buradan bir şeyler alırız da upgrade'e gideriz diye umuyorum. Abi yok mu hiçbir şey ya? Yok, çocuk da sevinmiyor. Atarsın bir şey.
Vallahi insanın eli de yoruluyor. Yorulmuyor değilmiş. Kaç oluyor? 27, 27, 54 tane kırıyoruz. Bakalım çanta tam dolduğunda 54 olacak. Dolduk. Yine hiçbir şey yok. Bundan unit de atmıyor herhalde. Değil mi? Abi çok saçma sapan şeyler atıyor ya. Tamam ucuz 9M de bu kadar da saçma şeyler atmasın ya. Open abi. Ver bize bir şeyler. Yine dolduralım, gidelim, satalım, edelim, kıralım, sonra gelip devam edelim. Ama ver bir şey yani böyle olmaz. Bak. Sabırla kırıyoruz abi. Sakin sakin kırıyoruz. Şöyle bir yudum çay alıyorum. Bakalım hayatımızda bir şey değişecek mi? Zannediyorum değişmiyor. Abi yok, vermiyor. Hiçbir şey vermiyor baksanıza. Yalan mı bu kutu acaba ya? Bu kutu gerçekten bir şey atmıyor mu? Şurada bir White Tiger yazısını görsem var ya sevinçten havaya zıplarım. Yemin ediyorum sevinçten havaya zıplarım. Yok böyle bir şey derim. 3 kaldı. Ne bu? Satın alışa mı tıkladık? Aynen. Ya çok karışık bu ya. Direkt kır de kırsın yani. Bir tane daha yer kalmış. Bakıyoruz. Yok abicim. Şu an için hiçbir şey yok. Üstümüzde yer tamam bayağı bir açıldı. 30 tane kadar yerimiz var. 125 kalmış. Bir 25 daha kıralım. Burayı da açtım. Yok abi sürpriz falan yapacağı yok. En azından ne çıkıyor onu görün. Salamander Staff. Rogue Chitin Shell. Abi ne umutlarla aldık biz bunları. Hadi ya. Lütfen. Lütfen yap bize güzelliğini. Bunlar değil. Bize bir tane White Tiger. Ya da bir bow. Kalkan verirsen burada havaya zıplarım. Hadi abi. Hadi bak 200 tane kırıyoruz ya. Az buz değil bak 200 tane. At yani bir şey. 200'de bir oranın da vardır herhalde. Arda arda aynı şeyleri atıyor abi. 0-1'e falan mı geçsek? Ne diyorsunuz? Yok ya ne olacak? Drop mu değişecek sanki? Abi 99 tane kaldı. Hemen şuradan 2-3 tane atıyorum. 3 daha kıralım. Iron Impact. Glaive. Shard. Dostlar ben bir üzerimi hemen toparlayayım geleyim. Dostlar üstümüzü başımızı boşalttık. Hemen geldik. Devam ediyoruz. 95 tane kalmış. Abi 18 GB'yi hiç etmeyelim ya. Vallahi bir şey ver yani. Impact. Impact vermeye devam ediyor dostlar. Ben bir yudum daha çay alayım.
Bu bir şey vermeyecek. Yok. MD veriyor. 9M veriyorsun, MD veriyor abi. Crimson. Durandal. Vallahi komik ya. Ver abicim. Hadi. Deep Scar. Aşırı derecede çöplemeye devam ediyor ve hiçbir şey vermiyor. Harpoon veriyor. Yani ruler silahları dışında değerli hiçbir şey vermiyor. Dostlar bu arada ben kırıyorum, siz kırmayın. Ben yaptığım her etkinlikte söylüyorum. Ben siz izleyin diye yapıyorum. Lütfen siz yapmayın abi. Hiç gerek yok. Baksanıza. Hiçbir şey atmıyor. Doldu mu? Doldu üstümüz. 68 tane kaldı. Ya az mı abi? 18 GB'den bahsediyorum ya. 18 GB. 18 GB'de bir şey atmayacaksa ne yapacağız yani? Şimdi atar saçma sapan en dandik şeyi atar. Ya bir tane çok güzel atsın da bir tane de dandik atsın. Bir şey olmaz. Ben ona da razıyım. Yok demem yani. De bu çok atacağı benzemiyor abi. Ne diyorsunuz? Yok. Hiç niyeti yok. Gram niyeti yok. Çöp artı çöp. Hadi abi be. Şurada versen de ortalık neşelense güzel olmaz mı? Yok. Vermiyordu. 49 kaldı. Son 49. Hadi bakalım. Hadi şöyle bir enerji ya. Bir enerji. Ver abicim. Ver ya. Vallahi 18 GB diyorsun. Az mı? Ver şöyle neşelensin ortalık. Güzel şeyler yapalım. Ne oldu? Gene üstümüzde oldu. Gene bir şey yok. Ama bu droplar acayip kısmışlar ya. Hiçbir şey vermiyor. Baksanıza. Herhalde boş geçeceğiz. 18 GB hiç olacak. Ben yaptım, siz yapmayın. Siz yapmayın diye ben yapıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Abi Durandal. Çitin. Crimson. Shard. Çok kötü gidiyoruz. MS. Impact. Ya bir şey atmayacaksan bu kutu niye var Allah aşkına ya? Neden var yani? Totemic Club. İnanamıyorum. Bardiş. Çitin. O kadar çok çitin verdi ki inanamıyorum yani.
Abi üstümüz gene doldu. Gene gidip satalım şunları. Dostlar yine boşalttık üstümüzü. Kaldı 20 tane. Abi 200 kutudan 20 tane kaldı ve hiçbir şey alamadık. Vallahi şaka gibi. Ya bize bir aset. Hadi be abi. Yap bize bir şeyler. Yap bize bir güzellik. Ver şuradan bir tortoise. Çıkalım gidelim ya. Ne olacak? Of. Vallahi darlandım bak. 13 kaldı. 12. Abi! Yemin ediyorum tortoise verdi. Yemin ediyorum tortoise verdi. Allah'ım çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Yes be. Of be. <laughs> Ne dedim abi? Ne dedim? Bak bir tane tortoise verse neler olur demedim mi? Bak şimdi olaylara bak. Olaylara bak ya. Abi yemin ediyorum var ya battık dedim ya. 10 tane kaldı. 11 tane kaldı. Battık dedim ya. Çıldırırsınız ya. <laughs> Allah. Of. Of of. Abi 18 GB harcadık. Şu 11'i de kıralım. Şu 11'i de kıralım. Belki şans açılmıştır. Bir şey daha atar. Yok yok, o yüzsüzlüğü yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım. Atmasın tamam. İstemiyorum. Ya şu an var ya inanılmaz ter bastı. Vallahi diyorum bak. Abi tortoise aldık ya. Of be. Şunu kırayım da öyle sevinelim abi. Hemen. Hemen bitirelim. Aha bir şey daha verdi. Ne verdi? Abi bir şey verdi. Diana's Deer diye bir şey verdi. Bu ne? Bu ne, bu satılıyor mu bu? Ne olur satılıyorum de. Ne olur satılıyorum de. Diana. Abi lütfen. 70 M mi? 70 M ne ya? Bak dedim bir tane en iyisi, bir tane de en kötüsü dedim, verdi. Abi vallahi verdi ya. Verme abi, 5 tane kalmış. Verme başka bir şey. Tortoise çok para ediyor dostlar. Vallahi çok para ediyor. Şunun artı 7'si 45K. Yani bunun artı 0'ı en kötü 18-20 GB vardır ya. Vardır abi, vardır, yok. Of of of. Bak. Şu Black Tortoise kalkan sel diyor. Soralım. Selamünaleyküm hocam. Black Tortoise ne kadar? Abi lütfen şöyle bir 30 GB, bir 40 GB bir şey de ya. 40 GB olsa 12.000 yapar. Çok para. 14K mı? Allah! <laughs> Çıldırırsınız. Abi ne diyor bu? Allah'ım bu ne diyor? Abi şu an yemin ediyorum bak konuşamıyorum ya.
Vallahi 14K diyor. Ne yapacağız abi? Cidden 14K. Peki. Peki bunu bizim artı 6 yapmamız yok mu? Üf. Artı 6'sı para eder mi? Abi şu PM'lere bakmak istiyorum. Eyvallah hocam. Çok ya. Abi 14K çok para. <laughs> Satarız abi. Ne kadar? Abi çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Evet. Oh. Şu an nefes alamıyorum. Abi bitti zaten. Ama sonunda geldi. Şöyle bir çıkalım. Bir ton atalım. Şöyle kenara geçelim. Şu yazı da görünsün. Kalkan da gör. Ya bir de şunu attı var ya. Allah'ım. Üstüne cila oldu yemin ediyorum bak. Şu an elim ayağım titriyor. Şimdi dostlar ben hemen şu üstü başı boşaltıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Black Tortoise'e artı basıyoruz. Bence artı altısı çok daha para eder. Hemen geliyorum abi. Dostlar Black Tortoise'e artı basmak için şimdi gidip çıkardığımız shell'leri bir kıralım. Belki bir şeyler atar. Bankada biraz para var da az bir eksiğim var Trina için. İnşallah onu da ayarlarsam. Abi çok güzel bir upgrade'de izleyeceğiz gibi duruyor. Hemen ben şunları seriden kırayım. Şöyle bir 15 tane buradan refined alırsak rahatlayacağım.
Tabii efendim.
Abi böyle bir şey yok. Yemin ediyorum bak 20 tane şurada vardı. Özür dilerim 20 tane üzerimde vardı. Bir 30 tane kadar da burada vardı. 50 taneden hiçbir şey atmadı. Dostlar Z3'ten çıkmadık artık. Trinaları çektik keşimizle. Şimdi hemen önce bir bes ardından 4 tane de bus alalım. Ha, burada varmış zaten. Bir tane besimizi alalım abi. Üstüne de 4 tane bus alalım. Hadi bakalım çıkalım upgrade yolculuğuna. Artı 6 olursa inanılmaz para edecek. Hakikaten çok güzel para eder. Dagger, Sword, Club, Axe, Spear. Güzel, çok güzel antileri var. Abi geldik anvil'e. Şöyle hemen Tortoise'i açtık. Ardından 2 yapıyoruz. Beklemeden 3 yapıyoruz. Şimdi Trina zamanı geldi. 4. Şurada yazıyor mu? Yazmadı. Abi 5.
Ve geldik en can alıcı yere. Abi artı 6 Tortoise'imiz hayırlı uğurlu olsun. Bu da videonun buradaki güzelliği olsun diyelim. Şurada niye yazmadı ya? Normalde yazıyordu. Yazmıyor mu artık? Ha yok, tamam. Bu yukarıda kalmış. Tamam, artı 6 olduğu şurada belli oluyor dostlar. Sıkıntı yok, problem yok. Mükemmel bir kar yaptık. Şimdi hemen bakalım bunu nasıl satacağız? Neler diyorlar? Yep. Devamı saçmalık, nasıl 6'ya atarsın diyor. <laughs> Atarız abi, ne olacak? İnşallah 7 olur. Hayır dualarım sen nedir hoca abi dediler. Abi 7 olmaz. 7'ye atamam hocam. O çok para. Oraya girmem yani. 6 iyidir. Ne olacak hocam ya? Şimdi şey mi zannediyorlar acaba? Tirnasız falan mı bastık zannediyorlar? Nasıl görünüyor bir bakalım. Abi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok güzel görünüyor. Bu arada ellerim titriyor hala. Off diyorum. Abi itemin güzelliğine bakar mısınız ya? Ne kadar eder acaba? Fiyat var mı? Belli mi? Vallahi sen gibi sallamayınca her şey yolunda gidiyor. Abi sallamıyorum da. Yani o kadar da değil. İtemin fiyatını siz gördünüz. Artı 0'ı 14K. Artı 6'sı en kötü 20K vardır yani. Abi Tortoise altımız burada. Yanında Diana's Deer var. Bu da 70M ediyormuş. Onu öğrendik. Artı 7'si 8 GB'ymiş bunun da. Pahalı yani. High class'lara bakalım. Dostlar 5 tane Shard. 3 tane Vortex. 2 Iron Impact. 1 IB. MS gelmişti, sattım. 6 tane MD. 4 tane Glaive. Burası full Rogue Warrior. Çitin devamı da var burada. O kadar. Benim burada VDN'mle 2 de Kekurim var. Şimdi bu arkadaşımıza ne verelim abi biliyor musunuz? Bu arkadaşa Iron Impact'ler güzel para ediyor. Tanesi 4M falan. Gelsin şuraya. Bulsun bizi. Al abicim. Al sana 2 tane Iron Impact veriyorum. Hemen hemen burası 3-3-6M yapıyor. Güzel para. Alsın, kullansın. Bu nasıl para birimi? Adam 20-25K'yı direkt 6'ya attı diyor. Oh, çok güzel oldu be. Ne diyorsunuz? Dostlar bu videoyu hemen editliyorum. Şu an ayın 25'i cumartesi gecesi saat 22.53. Şuradan da görün. Şu an Erman yayında dünyadan. Dedim ki bir şeyler yapıyorum. Bakalım hocam, bekliyoruz dedi.
Dediğimiz gibi dostlar, şu item en az 20-25K arasına gider. Yani bugünkü hasılat harcadığımız işte 18 GB idi. 3 tane trina çektim. Hadi onu da 3 GB diyelim. 21 GB harcadık. Abi 21K aldık. <laughs> Çok güzel oldu. Hemen sizinle paylaşıyorum. Yorumlarda buluşalım. Bir dahakine ne yapalım onu söyleyin. Bundan geçtik. MSS kırdık. Bu çok güzel oldu. Bu acayip karlı oldu tabi. Şimdi ne yapacağız? Sizdeyim abi. Yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek dileğiyle diyelim.